Merhaba arkadaşlar. Mining Simulator 2 macerasına kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün de sizlerle beraber çok güzel şeyler yapacağım ama öncelikle sizlere madenin en derinde ne var onu göstermek istedim. Bunun için Ali arkadaşımızla beraber 9142 metreye kadar gelmeyi başardık. Şuradan unobtainiumları alayım. Çünkü bunlara çok ihtiyacım olacak. Bir de gelmişken oh çok güzel bir chest geldi ama sadece coin çıktı içinden, olsun. Sonlara doğru yaklaştıkça bu arada gerçekten çok güzel madenler çıkıyor aslında karşımıza. Şu yukarıda bayağı sağlam bir yer varmış ama neyse şimdilik geçiyorum orayı. 10.000'e doğru yaklaşmaya hızlıca devam ediyorum. Madenin sonuna kadar gelmeyi başardım. Artık bundan sonra daha fazla blok kırılmıyor maalesef. Şöyle bütün katı bir temizlemek istiyorum. Şöyle bütün blokları kıralım, her taraf açılsın bir. Bugün sizlerle beraber şu anda kullanmış olduğum bu Scepter'ı maksimum seviyeye getireceğim. Bütün güçlendirmelerin hepsini yapacağım. Bir önceki gün üzücü bir şekilde fail olmuştum. Elması metalli olmamıştı maalesef. Ama elmas kısmını hallettim. Bir de işte unobtainiumları falan toplamam gerekiyordu. Onları da çok büyük ölçüde tamamladım sanırım. Yani bu da demek oluyor ki Mining Simulator 2'nin son güncellemesini neredeyse tamamen bitirmiş olacağız bugün. Bu arada şöyle bir değerlere bakmak istiyorum. Toplam kırdığım blok sayısı 2.1 milyar. Gün içinde genellikle public sunucularda takılıyorum ama bu tarz böyle rekor denemeleri maalesef public sunucularda çok efektif bir şekilde yapamıyoruz. Aynı anda 5-10 kişi blok kırdığı zaman maden maalesef bir süre sonra kazım işlemlerine kapatılıyor ve tekrardan başlıyor. Daha önce bu kadar derine inmiştim ama katı bu kadar fazla temizleyememiştim mesela. Belki bir oyun açığı bulurum diye aslında bu temizlik işlemini yaptım ama herhalde bir bug bulunmuyor bununla alakalı. O zaman yavaştan yukarı dönebilirim tekrar. Malzemeleri bilerek satmadım çünkü bir kısmına şimdi ihtiyacım olacak. Hemen şöyle bir Cosmos Scepter'ı enchantlayalım ve oyunun en güçlü silahını en güçlü seviyeye getirelim beraber. 54 tane Unobtainium ve 1.49K Gems gidecek şimdi. Artı 9'a geçti, çok güzel oldu. O zaman şimdi bunun gücünü de arttırabiliriz. Bu sefer yine bir 54 tane Unobtainium gerekiyor ve 1.75K elmas gidecek. Unobtainium'ları bulmak zaten bir süre sonra bayağı bir basit hale geliyor. Mesela burada Larimarlar da var. İlk dünyanın gerçekten en zor çıkan madeni. Bunlardan da toplamda 120 tane olmuş. Hem hızı hem de gücü maksimum seviyeye geldi. Bir de burada Ore Duplicator var. Bu aslında silahın gücünü direkt olarak etkilemiyor. Hatta bu silahın gücünü hiç etkilemiyor. Kazdığımız madenlerin çantaya geldiği zaman sayılarını arttırmış oluyor. Böylece dün yapamadığım şeyi başardım ve Cosmos Scepter'ı en güçlü hale getirmeyi başardım. Bir de kullanmış olduğum silahta holografik kostüm bulunuyor. Bu da aslında gücüne bayağı bir güç katmış oluyor. Buradaki blokları dün iki vuruşa alabiliyordum. Bakalım şimdi güçlendirilmiş silahla beraber envanterimdeki bu petlerle birlikte, bu arada bu dün kullandığım petlerle aynı, yani bunlarda bir değişiklik olmadı. Şöyle bir blokları vuralım. Aa yok. Hala daha maalesef bunları tek vuruşa alamıyorum. Hala daha bunları iki kere vurmam gerekiyor. Tüh be, şunları teklerim belki diye düşünüyordum ama maalesef olmadı böyle bir şey. Neyse, yapacak bir şey yok. Demek ki daha güçlü petler çıkartıp o şekilde devam etmek gerekiyor. Başarımlara da bir bakmak istiyorum ama gerçekten burada öyle bir başarım var ki tamamlaması hakikaten çok zor olacak. Ödülü 15.000 elmas ve Wasp peti. Bunun için toplamda 5 milyar blok kırmamız gerekiyor. Neredeyse her gün aktif bir şekilde oyun oynamaya çalışıyorum ama çok zor bu ya. Diğer başarımlara bakalım.
10.000 yumurtaya az kalmış mesela, aslında bunu yapabilirim. 1 milyon yumurta açınca da Astra petini veriyormuş bu arada ama 1 milyon yumurta da çok fazla ya. Açmamış olduğum bir sonraki başarım da 350 kere rebirth atmak olacak. Ve sadece oyunda kalarak açabildiğimiz başarımlara geldi sıra. Toplamda 100 oyun saatine hakikaten çok az kaldı. Eğer oyun ilk çıktığı gibi aslında başlamış olsaydım bu çoktan bitmiş olurdu. Hatta onun da bir altındaki 250 oyun saati başarımını belki de bugün aslında almış olabilirdim ama olsun. Eninde sonunda o başarımlar da tamamlanacaktır. Bu arada Talha'yı blok konusunda yakalamış gibi gözüküyorum. İkimiz de bu zamana kadar toplamda 2.1 milyar blok kırmışız. Tabii şöyle bir durum var. Onun attığı rebirth sayısı 677 olmuş. Ve 413 bin yumurta açmayı başarmış. Helal olsun ya, diyecek bir şey yok. Keşke birden fazla rebirth atma seçeneği olsa aslında oyunda. Yani böyle olunca mesela 1,5 trilyon coins boşa gitmiş oluyor. Neyse, böylece 147 rebirth'e ulaşmış oldum. Seri bir şekilde public sunucuya geçtim. Burada şimdi gelecek arkadaşlarla etkinlik yapmayı düşünüyorum. Bu arada petleri gizlemiştim ama şimdi açıyorum çünkü Talha Secret Pet çıkarmayı başarmış. Bu ne böyle? Harbiden çok güzel duruyor. Efsane ötesi bir şey ya bu. Şöyle bir pet etkinliği yapalım o zaman. Evet, böylece Mining Simulator 2 oyununda da Shiny Virus Cube Pet ödüllü ilk etkinliğimizi yapalım. İlk kez böyle bir şey olacağı için de aslında bunu kolay yapmayı düşünüyorum. Pek fazla şöyle aşağı inmeyeceğim. Aa, çok güzel, bir dakika, buradan yol açtım yalnız. Böylece hani oyuna yeni başlayıp güçlü petlere sahip olamayan arkadaşların da şansı olacak işte ise. 13 metredeyim. Arkadaşların sadece birazcık dolanması gerekecek. Bakalım, umarım bulurlar beni. Trade atan da var ama hayır, beni bulmaları gerekiyor. Beni bulduktan sonra ben trade atacağım zaten. Israrlı 15 metreye geçmedim diye yazıyorum ama oyun sansürlüyor ya, anlamadım. Bu sansür olayı çok kötü gerçekten. Aslında şu olayı yapabilen varsa beni burada görebilir. Çünkü birazcık silahım büyük ve parlıyor bayağı bir. Soğuk sıcak yapar mısın diyorlar ama soğuk sıcak yapamam çünkü göremiyorum sizi. 1500 değil ya, 15 metre. Aslında o kadar zor değil gerçekten. Hani birazcık böyle sağ tarafa doğru gelseler. Maalesef yüzeye geri dönmek zorundayım şimdi. Evet, oyun bug'a girdiği için şu an oyundan düşüyorum. Umarım arkadaşlarımız anlamıştır. Ben kazacağım. Onlar benimle beraber gelecek. Ben durduğum zaman, kazmayı bitirdiğim zaman artık yanımda kimler olursa onlara pet vereceğim. Bugünkü pet dağıtımı da bu şekilde olsun. Bir dakika, benim kazmam gerekiyor sadece. Kazmaya başladım. Arkadaşlar geliyor şimdi. İlk başta böyle birazcık derine inecekmiş gibi yapacağım ama ondan sonra olaylar birazcık karışmaya başlayacak. Bunu çok seri şekilde yapmam gerekiyor. Kafa karıştırmam lazım. Bakalım benim hızım yetişip takip edebilecekler mi gerçekten? Bir de ara sıra eğer böyle tünellere falan girebilirsem o zaman hakikaten şahane olur işte. Mesela bir tane madene girdim şurada. Hemen buradan devam ediyorum. Hiçbir şey görmüyorum yani, şu an öylesine kazmaya başladım. Chat abi kayboldun yazıyorlar. Kaybolmadım aslında, sadece kendimi kaybettirdim. Ve o zaman şimdi bu kadar yeterli. Travel diye bir arkadaşımız var yanımda. Travel Forever güzel takip etti beni. Aa, bir dakika, oyundan düştü o da. İnanılmaz, o da oyundan düştü. Demin ben düşmüştüm, şimdi Travel düştü. Neyse ya, geri gelirse ona pet ödülünü vereceğim. Talha'dan bu arada Holo Butterfly takviyesi geliyor şimdi.
Oh, güzel oldu baya. Evet, ikinci rounda başlayacağız. Travel bu arada gelmiş. Ona hemen şöyle bir istek gönderiyorum. Ve Shiny Virus Cube petini vereceğim. Bundan sonra vereceğim petler normal olacak. Kazmaya başladım. Arkadaşlarımız da benimle beraber geliyor. Birazcık böyle kalabalık gibi oldu. Tamam, hepsi peşimde mi diye kontrol ettim. Birazdan başlıyoruz olaya. Tabii ki bayağı bir kafalarını karıştırmaya çalışacağım. Amaç o zaten. Sanırım bu arada peşinden gelenler var. Çünkü sesler duyabiliyorum. Tamam, burada durabilirim artık. Çok mu fazla geldim acaba? Yo. Travel gelmiş. Play Store. Ama bir dakika, siz nereden geldiniz ki? Şöyle hemen Play Store o zaman davet gönderiyorum. Oo, herkes geldi ya bu arada. Talha'dan bu arada pet takviyesi geliyor. Şu bekleme süresi olayı çok kötü gerçekten bu arada ya. Şöyle o zaman ben dağıtmaya devam edeyim petleri. Tamam, Builderman de aldı. Toprağa da hemen bir trade isteği gönderelim. Bir tur daha yapacağız. Bu sefer hakikaten zor olacak. Ve bu seferki ödül en son kalana 5 tane pet olacak arkadaşlar. Seri bir şekilde kazmaya başladım. Evet, arkadaşlar da benimle beraber inmeye başlamış. Bir süre böyle aşağı doğru gideceğim. Ondan sonra yön değiştireceğim tabii ki. Yani umarım bir kişi kalır. Herkese 5 tane pet birden çünkü verecek kadar stok yok maalesef. Ve peşimde birisi var. Güzel bir şekilde takip ediyor beni. Şöyle göz ucuyla avatarını görebiliyorum. Eğer yanlış görmediysem ilk turun kazananı olması lazım bu arada. Değerli madenler çıkınca tabii kırmızı hızım bir tık azalıyor. O zaman arkadaşlar vakit kazanmış olacaklar. Benim bile kafam karıştı çok ya. Nereye gittiğimi hiç bilmiyorum. Öyle random attım. Bir tünel daha açsam yeterli olacaktır zaten. Tamam. Bu kadar yeterli. Bu arada bir tane chest buldum ve oradan Basic Crate geldi. Oo, Travel, Toprak, Builderman ve Enes kazandılar. Travel'dan başlıyorum çünkü güzel bir şekilde duvarın dibine geçti. Ona şöyle 3 tane Halo Butterfly petini veriyorum. Toprağa da 3 tane Halo Butterfly peti hemen gönderelim. Ersis'e de 3 tane Halo Butterfly. Ve son olarak da Builderman arkadaşımız kalmış. Bu arada bayağı da bir blok kazmışım ben tabi. Ve yine rebirth atabileceğim bu sayede. Katılan diğer arkadaşlara da en azından bir teselli ödülü olarak pet göndermek istiyorum. Artık yavaştan beraber etkinlik yapmaya da başladık. Bu etkinlikleri tabii ki public sunucularda yapıyorum ki kolay bir şekilde gelip katılın diye. Gün içinde hep public sunucularda takılmaya devam edeceğim. Akşam saatlerinde eğer bana join olamıyorsanız, @RiskABYT'nin olduğu sunucuya katılamıyorsanız anlayın ki yumurta açıyorum ve AFK bir şekilde blok kırmaya çalışıyorum. Çünkü toplamda 5 milyar blok sayısına ulaşmaya çalışacağım bundan sonra. Kanala abone olup bildirim açmayı unutmayın. Böylece videoları yayınladığım zaman ilk sizin haberiniz olur. Bu arada abi pet kaldım diye soran var. Ona da şöyle pet gönderelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.